Pofik videosu iyi seyirler. Pofik, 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 pofik. Aa, pofik, pofik, pofik. Pofik, pofik ne kızım ya? Biz pofiyiz. Allah Allah. Ayıp diye çıkartma. Allah Allah. Pofik pofiksin diye bir de dil çıkartıyorsun. E ben öyle pofiyim diyorsun ki dil çıkartacağım herkese. Pofik pofik de. E neymiş ya, pofik olduk resmen, Allah'ım yarabbim ya. Ya yemeğe gidip pofik arkadaşımla buluşacağım. Hadi hadi buluşalım pofik arkadaşlarla. Di, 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 di. Selamünaleyküm. Ha sen dört gözlü müsün? Yok, dört gözlüyüm de göremiyorum. Ben de yaşlıyım da. Yaşlı bakayım. Onun için teyze oldum bebek yok, yaşlı bakayım. Anasını. Geç teyzeciğim geç. Teyzeyim ben hangi? Allah Allah. Bir teyze işte. Efendim ben kimliyim? Çan çun çan çun. Ne çan çunu ya? Efendim ben kimliyim? Acaba sepeteki makarna şu şey var mıdır acaba? Allah'ım yarabbim. Türkiye'de ne var onlar kimli? Ah tüh, bari pilav yiyeyim. Teyze selam. Selam selam. Kim? Kim mikrobu? Ben kim mikrobu değilim. Yapış kadar. <laughs> Teyze. Ayrıl bakayım teyzenin kafasından. Ne yapıyorsun kinle? Pofik diyarı burası. Pofik diyarı. Pardon teyzeciğim. Pardon, özür dilerim. Ay git başımdan be ne selam burası gel. Hasbinallah. Ham ya bilmiyorum. Teyzeciğim pilavı var. Ne pilavı ya? Allah Allah. Aç gözlü kinle. Allah'ım ben gideyim ya. Burada yemek yok bir şey. Ne kızım teyze. Of. Sen ne bana benziyorsun? Hangi pofik diyarından çıktın? Yok yok, ben sana benziyorum. Allah'ım yarabbim. Dın dın dın. Bıyım bıyım bıyım. Ben yine bana benziyorsunuz. Yine bana benziyorsunuz.
Yine bana benziyorsunuz. Yine bana benziyorsunuz. Allah kahretsin. Pofik diyarı deliydi. Allah'ım ya. Ne çok kişi varmış. Hiç kendinizi tek zanneder misiniz hayatınızda? Pofikler diyarında öyle değildir. Pofikler diyarında birbirinizin hangisinde olabilir? Pofikler diyarında böyledir. Pofikler diyarında birbirinizin hangisinde olabilir? Pofikler diyarında. Hep kendimi tek görmüşümdür ama değilim işte. Ben Pofi'yim. Pofi'yim, Pofi'yim. Harika Pofi'yim. Evet, Pofi'yim. Pofi. Abone olun. Biz ikiziz. Ailemizde tek çocuk var. <laughs> Selamünaleyküm. Abone olun, like atın. Pofikler diyarını sevin. Başka videoda görüşmek üzere. Bye bye. Pofikler sunar. Hoşça kalın.